Herkese merhaba. Camdan dışarı bakınca böyle ağaçların yapraklarının üzerine kar yağmış. Evet, bu da bana güzel bir sürprizdi. Sizin hayatınıza da güzel sürprizler gelsin. Gerçi erken yağdı. Tabii ki bir takım sıkıntıları var ama güzellik değil mi? O da bir umut. Sizin hayatınıza da bugün güzel sürprizler, güzellikler gelsin. Şimdi hadi bakalım hep beraber bu fincanın içindeyiz. Bakalım bize ne diyor bu telveler? Aydınlığı görüyor musunuz? Şuradaki aydınlığı görüyor musunuz? Hem de böyle yukarıya doğru yol almışsınız. Kısa zamanda, yakın zamanda güzel müjde alacaksınız. Belki kar yağdı kadar küçük bir müjde değil. Size dışarıdan gelen bir müjdedir. Güzel bir müjde alacaksınız. Ve o da kısmetli bir şey. Bu müjdeyle bir iş müjdesi mi bu? Bir tayin, bir atama. Belki de bir atama müjdesi. Bakın çünkü şurada da para var. Belki de bir atama müjdesi. Bayağı bir zamandır niyetlenilmiş ama sonra da böyle işte yukarıya doğru adım atmış. Güzel de bir haber gelmiş size. Çok güzel bir ay şeklinde bakın ay doğmuş. Bir ay şekli var. Bu da bir takım sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız demektir bakın. Bir takım sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Çünkü bu da fincanın ağzına çok yakın. Borcunuz varsa ödeyebileceksiniz. Her işiniz kolaylaşacak. Birisine fazladan bir şey vereceksiniz ama o da sizi bereketlendirecek. Belki birine gönderdiğiniz böyle habersizce beklemediği bir zaman gönderdiğiniz bir şey. Belki gönderdiğiniz, yolladığınız bir paket ama sizi bereketlendirecek ve borcunuzu ödeyebilip sağlığınız bozuksa sağlığınıza kavuşacaksınız. Fakat genelde de daha çok da böyle maddi bir şey gibi görüyorum. Sizin bir kolaylığınız olacak. Bakın ağacın üzerine şöylece bir kuş konmuş ve şuradaki çocuğa da bir şeyler anlatıyor. Çocuk da müjde demek, kuş da müjde demek. Güzel haber demek. Kuşlar kötü haber vermezler. Baykuş da dahil hiçbirisi kötü haber vermezler. Evet, bu kuş bu çocuğa bir şeyler anlatıyor. Sizin önünüzde birkaç gün içinde yaşayacağınız güzel bir şeyler var. Belki bir şey için yolculuğa çıkacaksınız. Belki de bir şey için alışveriş yapacaksınız. Ama mutlu bir olay yaşayacaksınız siz. Mutlu bir olay yaşayacaksınız. Fakat şuradan bir tayin ya da iş durumu var.
Bakın şurada şöyle başınızı geriye çevirmişsiniz. Birisi burada şu fincana enerjisi tutan birilerinin başını geriye çevirmiş. Geçmişe bakmanın bir alemi yok. Keşkelerle üzülmeyelim. Keşkelerle, keşkelerle kendimize acımayalım. Pişmanlıklarla da böyle ki içimizi karartmayalım. Geçmişe bakıyorsunuz. Başınızı geri çevirmişsiniz, geçmişe bakıyorsunuz. Halbuki daha ileriye bakmak için de çok fazla da bir zamanımız yok. Bilmiyoruz ki biz o zamanı. O önümüzdeki zaman bazen çabuk bitiyor. Bazen de çok uzun sürüyor. İşte o zamanı çok iyi değerlendirmek lazım. O zaman geçmişi bırakıp bugünden itibaren bugün sadece bugünü konuşarak, bugünü planlayarak ve ileriye planlayarak gidelim. Biz önümüzdeki zamanı çok uzun gibi düşünelim, bazen de çok kısa gibi düşünelim ve planımızı ona göre yapalım. Geçmişe bakıp da keşkeler, pişmanlıklar bizim içimizi karartmasınlar. Çok güzel bir yolumuz açılmış. Bazı kelimeleri çok sık kullanıyor olabilirim ama kusura bakmayın, olur mu? Sonradan böyle dinlerken ben diyorum kendimden, kendi kendime. Çoğu zaman da işte bilmiyorum. Bazı kelimeleri sık kullanıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Bazen bir çıkmaza girmiş olabilirim. Bakın çok güzel bir yol açılmış. Sizin öyle geçmişten de çıkaracağınız güzel dersler var aslında. Tecrübelerle bu tarafa gelsin geçmiş. Evet, geçmişi yaşadık. Üzüldük, sıkıldık, güldük, eğlendik ama güldüğümüz, mutlu olduğumuz şeyleri daha çok analım, hatırlayalım. Üzüldüklerimizi de şöyle bir kenara bırakalım. Aa, hiç de hatırlamıyorum diyelim ve onlara da teşekkür edelim. Hani bize bir şeyler kattığı için. Çok güzel bir yol açılmış. Burada bir karar verilmiş. Bu yol o karara gidiyor. Karar verilmiş ve ilerlemişsiniz. Sonra da bir bacayı tüttürüyorsunuz bakın. Bu yoldan gittiğiniz zaman, yani bu işi siz yaptığınız zaman bir bacayı tüttürüyorsunuz. Fabrika bacası gibi maşallah. Bir iş kuruyorsanız kazanç getiriyor. Bir evlilik yapıyorsanız huzur getiriyor. Belki de böyle bir çocuk, bir şey, bir haber, belki de böyle evliliğinize bir çocuk geliyor. Onunla mutlu oluyorsunuz. Ama yaptığınız neyse, neye karar verdiyseniz sonu çok güzel, aydınlık ve kazançlı. Bir yere iki kişi gidiyorsunuz. Önden birisi gitmiş ama giderken de arkadakine sürekli kalana sen de diye söylemiş hep, sen de. Ben yapıyorum, kazanıyorum, beceriyorum, sen de, sen de diye hep söylemiş ve o da onun arkasına takılmış. Birlikte güzel kazançlar var. İki kişi birlikte güzel kazançlar var. Yukarıya yukarıya çıkıyorlar ve bunlar merdiven çıkıyorlar. Merdiven çıkmak rüyada da falda da çok güzeldir.
Birileri tarafından size gönderilen bir şey var. Böyle bir paket açacaksınız. İçinden böyle çıkan şeyden mutlu olacaksınız. Bir paketiniz var. Güzel bir paketiniz var. Bir kargo gelebilir ama sizin haberiniz yoktur. Tamamen sürprizdir. Öyle bir şey. Sürpriz bir paket var. İçinden belki sizin doğum gününüzdür. Doğum gününüz için bir paket gelebilir. Aman ne kadar güzel bir şey. Evet, insanları mutlu etmek de, mutlu olmak da çok güzel. Bir şeye böyle canınızı sıkmışsınız. Elinizi ağzınıza getirmişsiniz. Diyorsunuz ki söylemeyeceğim. Hani ben hep derim ya, kurbağa konuşacak ama ağzı su doluyor. İşte öyle söylemeyeceğim. Söylersem çok kırılır ama daha ne kadar bekleyeceksiniz ki? Aslında sizin içinizi çok sıkan şeyleri bazen de söylemek gerekiyor. Bazen de böyle sen böyle yapınca ya da o lafın hiç sırası değildi ya da işte sen bunu söylediğin için ben kırıldım. İnsanlar da bilmeli. Yoksa bu tekrar tekrar üstüne üstüne gelir. Eğer bunu yapan sizseniz lütfen siz de kendinize çeki düzen verin. Hani böyle ağzımızdan çıkanı insanlara söylemek, öyle pat diye söyleyip kendimiz rahatlayıp ya da unutup tekrar kaldığımız yerden devam ederiz bazen ama karşı tarafın içine böyle oturur. Bir şey yapıyorsunuz ama bir engel var böyle. Sizin yapacağınız bir şey, mesela bir ev kadını düşünün. Onun gibi siz kendinize yorumlayın. Tam böyle ocağa bir yemek koyacak, kapı çalıyor, kapıya gidiyor. İşte işi kalıyor. Sonra tekrar o yemeğin başına gidiyor. Çocuk ağlıyor mesela. Tekrar o tarafa gidiyor. Bir şey yapmaya kalkıyor. Ocağın başına tekrar gittiğinde başka bir sebep oluyor gibi. Öyle engeller var işinizde. Bu işi yapacaksınız ama çok engel alarak biraz böyle zorlanacaksınız. Sonra da bu aydınlanacak ve işiniz bakın kısmetiyle birlikte hallolacak. Yapacaksınız, takdir alacaksınız arkasından. İki tane, birisi daha olgun yaşlarda, hatta böyle biraz orta yaşı geçmiş birisi, karşısında da daha böyle sanki ceketli kravatlı birisi sizi konuşacak. Siz bunu halledeceksiniz, yaptığınız işin güzelliğini ve iyiliğini konuşacak. Bu genç biriyseniz eğer bir yerde siz olumlu yani takdir edilerek konuşuyorsunuz. Eğer bir iş yapıyorsanız ve bundan da engeller de geliyorsa karşınıza lütfen devam edin. Sonuç gayet güzel. Sizi bir yere gönderiyorlar. Siz kendiniz gitmiyorsunuz. Kendi isteğinizle gitmiyorsunuz.
Ya bir yerden çok ısrar alıyorsunuz gel diye. Çok kendi planladığınız bir şey değil. Maddi olarak da planladığınız bir şey değil. Zaman olarak da planladığınız bir şey değil. Ama siz böyle bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu yolculuk biraz zamansız gelmiş size. Zamansız gelmiş ama yine de işte birilerini kırmamak için belki de bir etkide kalarak o yolculuğa çıkıyorsunuz ve o yolculuktan da öyle çok da işte ne bileyim işte güzel böyle orada olmaktan ama biraz sıkılmışsınız. Biraz sıkılacaksınız. Neyse oradan da bir geri dönüş var elbet. Bazı engeller, bazı sıkıntılar böyle üzerinize gelmiş ama siz başınızı kaldırmışsınız ve kenara çıkmışsınız. Aa, iki kişi sarılmış. Bunlar ağız ağıza bir konuşmaları var. Evet, bir aşk var bu fincanda. Bu şey değil biliyor musunuz? Hani böyle 18-20 yaşlar değil, daha ileri yaşlar, daha ileri yaşlarda iki kişinin hayatlarını birleştirme kararı var. Bakın etrafındakiler de gayet mutlu, kollarını açmışlar, neredeyse horon tepiyorlar, halay çekiyorlar ya da Ankara havası oynuyorlar, bilmiyorum. Buradaki iki kişi hayatlarını birleştirmeye karar vermişler. Yaşları da ileri bunların. Ha, böyle işte yok, yok o 30'lar falan, 40'ın üzerinde, daha üzerinde, o kadar söyleyeyim. Bu iki kişinin birlikteliğine şahit olacaksınız. Belki de şuradaki halayın içinde siz de varsınız. Allah mesut etsin. Hiç kimseyi pişman etmesin Cenab-ı Allah ve buradaki kadını da destekleyen birisi var. Bu da bir erkek, belki oğlu, belki kardeşi, belki yakın arkadaşı. Bu genç birisi. Bunu destekleyen birisi var. İçinizi bir kararttığınız zaman da bir külah dondurma. Bakın çok güzel bir dondurma. Şöyle göstereyim. Bir külah dondurma. Dondurma her zaman, yani bilemiyorum. Hani böyle herkes başka türlü yorar, herkes başka türlü yapar ama küçük bir mutluluk demek bu. Küçük zevkler, hani büyük zevk bana göre dondurma ama çabuk biten bir şey ya. <laughs> Ama böyle bir külah dondurma hem de böyle dolu dolu, içinizi böyle çok sıktığınız zaman güzel bir haberle, küçük bir müjdeyle siz düzeleceksiniz. Tabağımıza bakalım.
Ya oradaki o orta yaşın üzerinde, orta yaşın da üzerinde gibi de demek istemiyorum. Hadi orta yaş diyeyim ama o iki kişinin birlikteliği beni etkiledi. Güzel bir birliktelik inşallah. Allah kimseyi çok yalnız bırakıp böyle çaresiz de koymasın. Bir masanın başında iki kişi yemek yiyor bakın. Siz böyle güzel bir yerde, evde değilsiniz. Dışarıda bir arkadaşınızla buluşacaksınız galiba ya da biriyle, bir eşinizle ya da çocuğunuzla ya da ananız babanızla biriyle iki kişi oturup uzun uzun sohbetleriniz var bir masada. Bu bir kır kahvesi de olabilir. Böyle üstleriniz de giyinik çünkü dışarıda bir şey bu. Güzel bir sohbetiniz var inşallah. Eğer öyle bir şey varsa aklınızda hiç uzatmayın. Giyin montlarınızı, çıkın gidin iki bardak çay için bir yerde. Evinizde güzel bir aydınlık var. Çok güzel aydınlık var. İki tane sıkıntı var gibi görünüyor ama onlar da meğer yokmuş. Öyle bir şey de yokmuş. Duyduğunuz zaman aa şöyle zannetmiştim ya da bir şey bir ters gidiyor gibi görünür ama arkasından böyle iyilik gelir. Meğer o ters gidenin ters gitmesi gerekiyormuş mesela. Öyle bir şey. O bir ters gidecek sonra düzelecek gibi olabilir bazı şeyler. O sıkıntıları da böyle aydınlıklarla attık. Hatta güzel sevimli de bir balıkla attık. Biz bunu bir kısmet var çünkü. Güzel bir kısmet var. Alacağınız bir eşya var. Yani nasıl bir şey? Bir çekmeceli bir şey gibi görüyorum ben. Hani böyle koyarız ya yatak odalarına falan şöyle büyük, birazcık büyükçe çekmeceler, komodinler, bilmem etajer mi deniyor, komodin mi deniyor, ne deniyor? Çekmeceli dolap işte, çekmece. Evet, çekmeceli bir şey görüyorum. Öyle bir şey planlıyorsunuz ve alacaksınız zaten onu da. Evet, bunlar ve bir araba üzerine konuşuluyor. Hem de bir araba üzerine çok ciddi ve çok yavaş, çok ciddi ve çok hararetli konuşuluyor. Bu araba planlanıyor. Bu araba gelecek. Arabanın böyle markasında hani nasıl çok araba markalarını ben bilmem ama hani böyle H şeklinde bir şey var ya, H. H şeklinde bir şey. Onun gibi bir araba. Güzel bir araba. İnşallah nasip olur kim istiyorsa. Kim istiyorsa nasip olsun. Dileğinizin yolunu değiştirdim ama yine de o ben olacağım sen ne dersen de dedi ve sizin dileğiniz kabul oluyor. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür.
Çok sabretmişsiniz. Çok sabrettiğinizin sonucunu da görmüşsünüz. Bir çocuğunuz için sabretmiş gibisiniz. Bir çocuğunuzun işi gibi sabretmiş olabilirsiniz. Çocuğunuzun evliliği için sabretmiş olabilirsiniz. Evliliğinin böyle sanki kavga dövüş gidiyor bir evlilik var gibi ama o da inanın bu işin cilvesi gibi görünüyor. Çok fazla içine bulaşmayın. Bu evlilik Allah'ın izniyle biraz bir bulanıp düzelecek. Sonra bu kimse, bu yakınınızda bir evlilik, siz bile olabilirsiniz. Biraz bulanacak ve düzelecek ama yeter ki çok dışarıdan müdahil olmasın kimse. Bu evliliğin esas başrol oyuncuları bunu düzeltecek ve çıkacak. Çünkü bunların eteğinden tutan bir çocuk var. Evet, bunu düzeltecekler. Şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Bütün güzellikler kar gibi tertemiz gelsin sizlere de. Sıkıntı olmasın. Borçlarımızı ödeyebilelim. Küçük şeylerden mutlu olalım ama büyük şeyler de bize gelsin. Mutlu olacağımız büyük şeyler de bize gelsin. Ve Allah çok versin, olmayanları da gözetmek nasip etsin. Sizleri seviyorum. Bugünlük bu kadar. Tekrar bir araya geliriz yarın. Hoşça kalın.